Sevgili ilçe başkanlarım, yol arkadaşlarım ve değerli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın okullarda ücretsiz öğün verilmesine ilişkin basın açıklamasına hoş geldiniz. Bugün seksen bir il dokuz yüz yetmiş üç ilçede kadın kollarımız ile eş zamanlı basın açıklaması yaparak okullarda olmazsa olmazımız olan ücretsiz öğün talebimizi haykırıyoruz. Ülkemizin en acil çözülmesi gereken sorunlarından biri çocuk yoksulluğudur. Ekonomik kriz nedeniyle gıda fiyatlarındaki artış özellikle dar gelirli aileleri vurdu. Bu da çocukların sağlıklı, dengeli beslenmelerini engelledi, çocuklarda yetersiz beslenme yaygınlaştı. Araştırmalara göre Türkiye'de beş yaş altı çocukların bodurluk oranı yüzde onlara kadar yükseldi. Üstelik bu sayılar her geçen gün artıyor. Çocuklar açlık kıskaçına hapsolmuşken A K P çocukların bir öğün yemeğine dahi göz dikti. Seçim öncesinde okullarda bir öğün ücretsiz yemek verdiği, öğrenci sayısını beş milyona çıkartacağını vaat eden tek adam iktidarı okul öncesi ve yatılı okullarda verdiği ücretsiz öğünü kesti. bir milyon dört yüz bin öğrenciyi tek öğün doyurmak bile gözlerine battı. Deprem bölgesi hariç tutularak ücretsiz öğün kaldırıldı, hem de bir genelge ile. Bu elimde gördüğünüz, bu elimde gördüğünüz genelgede ne mi var? Açlığa sürüklenen çocuklar var. Yetersiz olan bu uygulama hangi gerekçeyle kaldırıldı? Tasarruf için mi? Tasarruf yapacaksanız saray harcamalarından yapın. Cumhurbaşkanlığı bütçesi yüzde yüz artırılırken on artırılarak on milyar sekiz yüz yetmiş yedi milyon liraya ulaştı. Küçücük çocukların boğazından tasarruf yapana kadar şaşalı hayatlarınızdan tasarruf yapın. Bu çocuklar hepimizin. Buradan A K P'ye oy veren kadınlara sesleniyoruz. Senin çocuğunu aç bırakan partiye oy vermeye devam edecek misin? Her ailede en az üç çocuk olmalı diye şart koşanlar bu çocukların karnı nasıl doyacak hiç düşünmüyor mu? Sorumluluk hissetmiyor mu? İktidar çocukların durumunu sadece seçim öncesinde oy için düşünüyormuş gibi yaptı. Hatırlatmakta fayda var. Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken C H P'nin de içinde bulunduğu muhalefet partilerinin okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesi için sunduğu ek bütçe teklifi A K P ve M H P oylarıyla reddedilmişti. Israrlarımız ve konuyu sürekli gündemde tutmamız neticesinde eski Milli Eğitim Bakanı Murat Özer, okul öncesi eğitimdeki tüm okullarda ücretsiz olarak yemek verileceğini açıklamıştı.
Hatta bakan bu uygulamanın kapsamını genişleterek pansiyonlu okullardaki tüm öğrencileri de ücretsiz olarak yemek verileceğini müjde diye duyurmuştu. Bu adımlarla beş milyonun üzerindeki öğrenciye ücretsiz öğün verilecekti. Fakat okul öncesi ve yatılı okullarda bir öğün ücretsiz yemek verme kararı sadece yarım dönem sürdü. Seçim bitti, çocuklar unutuldu. İşte bu nedenle bu iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur diyoruz. Değerli basın mensupları, çocuklar okulda açlıktan bayılırken ücretsiz öğün konusunun rafa kaldırılmasına asla izin vermeyeceğiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki özellikle okul çağındaki çocukların sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Bu konuda hekimler sürekli uyarılarda bulunuyor. Yetersiz beslenmenin çocukların fiziki ve bilişsel gelişimini bozduğuna ilişkin ikazlar her geçen gün artıyor. Uzmanlar anne karnından sıfır dört yaşa kadar yetersiz beslenen çocukların hayata bir adım geride başladığını, bağışıklık sisteminin zayıfladığı için sık hastalandığını söylüyor. Ayrıca beslenmedeki eksiklerin çocukların okuldaki başarısının düşürdüğü de net olarak biliniyor. Geldiğimiz son noktada çocukların sağlıksız beslendiği TÜİK tarafından dahi gizlenemedi. TÜİK'e göre yedi milyon altı yüz bin çocuk dengeli beslen-, beslenmiyor. Toplam çocuk sayımız yirmi iki milyon yedi yüz otuz sekiz bin üç yüz. Bu çocukların yüzde otuz üç nokta yedisi yani yedi milyon altı yüz altmış iki bin sekiz yüz yedisi maddi yoksulluk çekiyor. TÜİK'in iki bin yirmi, iki bin yirmi ikiye ilişkin Türkiye çocuk araştırmalarına göre me-, meyveyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı yüzde elli, sebzeyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı yüzde otuz üçtür. Et, tavuk ve balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise yüzde on iki nokta yedide kaldı. Yetersiz beslenme oranının en yoksul, en yüksek olduğu il yüzde yirmi nokta altı ile Şırnak oldu. Çocuklarımız için et, süt, peynir, yumurta ya da meyve artık lüks oldu. Değerli basın mensupları, anneler çaresiz bırakıldı. Açlık sınırının altında kalan asgari ücret ile geçinmeye çalışan aileler çocuklarını okula aç gönderiyor. Çocukların beslenme çantası boş. Basına yansıdığı üzere okuldan verilen listeye göre beslenme çantasını doldurmanın maliyeti haftalık yüz yetmiş beş lirayı buluyor. Bir evden üç çocuk okula gittiğinde haftalık maliyet beş yüz yirmi beş liraya çıkıyor.
Okullarda verilen listeye göre birinci sınıfa giden bir öğrencinin beslenme çantasına ceviz, fındık, badem gibi kuru yemiş, bir meyve, içecek olarak süt, ayran ve meyve suyu konulması isteniyor. Bir adet muzun fiyatı ortalama on beş lira. Bir adet elmanın fiyatı yedi lira, küçük sütün fiyatı dokuz buçuk lira, küçük ayranın fiyatı beş lira, küçük meyve suyunun fiyatı yedi buçuk lira. Bir simit on beş lira iken bu beslenme çantası nasıl dolacak? Annelerin beslenme çantasına bayat ekmeği ıslatıp koyduğunu biliyoruz. Veliler lise çağındaki çocuklara harçlık dahi veremiyor. Akşamdan kalan yemekle çocuklarını okula gönderiyorlar. Aç bir çocuğun sıra arkadaşının sandviçinden bir ısırık istediği haberini hepimiz utanarak okuduk. Derste açlıktan bayılan çocuklar hepimizin yüreğini yakıyor. Bu utanç ülkeyi yönetenlerindir. Durum bu kadar korkunç iken okullarda ücretsiz öğün olmaması kabul edilemez. Bu sorun acilen çözülmelidir. Elektrik düğmesine basıldığında dört, musluk açıldığında beş çeşit vergi alan iktidar, çocuklara bir öğün ücretsiz yemeği vermelidir. Bu bir lüks değil, zorunluluktur. Ülkemizi ekonomik krize sürükleyen derin yoksulluğu yaygınlaştıran iktidar, sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmelidir. Her fırsatta partimiz üzerinden kara propaganda yapanlar, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin uygulamalarını örnek almalıdır. Belediyelerimiz çocuklarımız için beslenme seferberliği başlattı. İlk ve orta öğretim öğrencilerine yönelik beslenme çantası projeleri kapsamında her gün on binlerce öğrencimize gıda desteği veriyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerine sıcak çorba ve bir öğün ücretsiz yemek veriyoruz. Biz kısıtlı imkanlarla öğrencilere destek vermek için çaba sarf ederken, iktidarın sadece okul öncesinde verdiği ücretsiz öğünü kesmesi tam bir rezalettir. Çocukların açlığı üzerinden siyaset yapılmaz, yapılamaz. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyene, çocuklarımız okulda karnını doyurana dek verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocukların hayatlarına göz göre göre karaltılmasına izin vermeyeceğiz. Bugün ülke genelinde tek ses olduk, iktidara sesleniyoruz. Ücretsiz öğün acil ihtiyaçtır ve bu konu derhal çözülmelidir. Bugünden itibaren her ve il ve ilçede eylemler başlatıyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar.